Selam dostlar, nasılsınız bakalım? İyi misiniz? Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Bugün günlerden on yedi Mart Pazar. Görüntü biraz kötü, farkındayım. Telefonla çekiyorum. Şu an karar verdim. Biliyorsunuz normal şartlarda video çekmiyorum YouTube'a. Bir aydır falan video çekmiyorum. Instagram'da canlı yayınlara katılanlar zaten sebebini falan biliyordur az çok. Umarım iyisinizdir. Uzun zamandır görüşemedik. Biz çalışmaya devam ediyoruz. İrili ufaklı, ufak tefek sorunlar hayatımızda var tabii ki. Herkesin hayatında olduğu gibi. Bunların üstesinden geliriz Allah'ın izniyle. Güzel sevindirici haberler de var. Bunların hepsini ilerleyen günlerde zaten sizinle ben size paylaşacağım. Sadece bazı şeylerin kesinlik kazanmasını, bazı şeylerin iyice oturmasını bekliyorum arkadaşlar. Normal şartlarda Mira'yı gezdiriyordum ve Mira'yı gezdirirken birden telefonu aldım elime. Kamerayla değil, şu an telefona çekiyorum. Telefonun ön kamerasıyla çekiyorum. Çekime başlayayım dedim. Işık falan filan da kötü biliyorum artık yani. Önemli değil. Maksat şu anda hasret gidermek. Yeni videolar çekeceğim inşallah. Ama daha zamanı var galiba. Eğer ilerleyen zamanlarda ne bileyim biraz şevk gelirse, birazcık daha böyle bana bir istek gelirse, daha fazla vakit bulabilirsem çekimler yapmaya devam edeceğim, emin olabilirsiniz. Asgari ücret videosunun yarısına kadar geldim. üç haftadır onunla ilgili bir hareket, pardon iki haftadır onunla ilgili bir çekim de yapmıyorum. İlerleyen zamanlarda dediğim gibi geri dönüş yapmaya karar verirsem tam zamanlı olarak onu da bitireceğim, emin olun. Şöyle bir gelişme sunayım size. Zaten bu videoyu seyrediyorsanız bazı şeyler gerçekleşmiş demektir. Tiffany'nin arabasını değiştirmeye karar vermiştik uzun zamandır. Biliyorsunuz iki bin model Smart vardı. dört yüz elli euroya mal ettiğimiz Smart. E, sıfır nokta sekiz dizel otomatik vites. Panoramik tavan falan filan her şey var biliyorsunuz. Onun da linkini zaten şuraya ya da şuraya bir yere koyarım. İzlemeyenler varsa onu izlesin. E, çok fazla yani şehir içinde oturmadığımız için, hani Strasbourg'un merkezinde oturmadığımız için e, Smart ilk başlarda evet bizim ayağımızı yerden kesiyordu. Bize iyi geliyordu. Farkındayım. Ayağımızı da yerden kesti, yalan yok. Ama şimdi uzun vadeyi düşünürsek Smart e, konfor açısından baktığımızda Tiffany'ye göre bir araba değil. Yani hiçbirimize göre bir araba değil işin özü. Yani çünkü hani iki kişilik araba, arkadan motorlu. Evet araba, araba sınıfında ama pek araba gibi de değil. Ha, atıyorum Strasbourg'un merkezinde oturuyorsak, Paris'in merkezinde oturuyorsak Smart gerçekten bulunmaz bir Hint kumaşı. Park sorunundan dolayı, trafiklerden dolayı. E şimdi onun ilanını koydum, güncelledim. E, fiyatını birazcık düşürdüm. Koyduktan bir yarım saat sonra birisi S M S yolladı.
Yarın, yani on sekiz Mart olacak galiba. on sekiz Mart Pazartesi günü akşamüstü saat beş buçukta arabaya bakmaya gelecek. Eğer beğenirse, anlaşırsak, e, bir kapora alıp onun kontrol tekniğini yapacağım. Kontrol tekniğini yaptıktan sonra satışını vereceğim. E tabii biz bu sü-, ben bu süre zarfında araba araştırmıyor muyum? Kendi bütçeme göre. Evet, araba araştırıyorum. Hatta bir tane araba buldum Strasbourg'da. Yani Strasbourg'un birazcık daha ilerisinde, Entzheim tarafında. Ee, çok düzgün bir adam. Ee, bir şirkette yönetici yardımcılığı yapıyor. İngilizcesi de var Allah'tan. Fransızcamın yetmediği yerde İngilizce telefonda konuşarak bazı konulara açıklık getirdik. Arabanın ne olduğunu şu an söylemeyeceğim. Videoyu izlemeye devam edin. Satabilmişsem, e, satış aşamasındaki görüntüleri size çekmeye çalışacağım. Onları da zaten burada göstereceğim. E, durum ondan ibaret. Aynı klasmandaki Mercedes E serisi iki yıldız almıştı. Yani o kadar güvenilir bir araba. Öyle söyleyeyim ben size. Ben, e, bu arabayı, neden bu arabayı düşünüyorum? Bir kere bütçe dahilinde olduğu için. Tam oto-, otomatik vites olduğu için, büyük olduğu için ve güvenilir bir araba olduğu için bunu düşündüm. Fiyatı da fena değil. İnternete bin euro olarak yazmış. Ben eğer Smart satabilirsem bu arabayı gidip almayı düşünüyorum. Bakalım alabilecek miyiz? İnşallah alabiliriz. Tabii ki öncelikle amacımız Smart'ı satmak. Şimdilik size anlatacaklarım bu kadar. İlerleyen zamanlarda bu videonun tamamını, bu videonun devamını getirmek adına tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, Smart'ı sattık. Umduğum fiyattan birazcık daha düşüğe gitti ama zarar etmedik. Genel toplamda baktığınız zaman zaten dört yüz elli euroya da aldık biz bu arabayı. dört yüz elli euroya mal etmiştik. Sattığım rakamını göz önünde bulundursam zaten zarar gibi bir şey söz konusu değil. Şimdi arkadaş zaten geliyor, şöyle çaktırmadan ben göstereceğim. Ondan sonra zaten tekrar devam ederiz diye düşünüyorum. Arkadaşlar araba gitti. Arkada benim araba var. Burada da göreceksiniz. Smart'tan çıkan eşyalar var. Tiffany'nin arabasından çıkan. Ee, çok hızlı gelişti. İlanı koydum. Zaten biraz önceki seyretmiş olduğunuz bölümde size anlattım. Hemen iletişime geçti. Kendisinin bir tane Smart'ı varmış benzinli. Fakat e, otomatik vitesi de almış. E, o da işte komple bir tane kontrol tekniği olmayan ya da ne bileyim işte ucuz yollu Smart arıyordu. Geldi, baktı. Ondan sonra e, anlaştık. Ben çok fazla zorlamadım. O da çok fazla zorlamadı. Abimiz mekanisyenmiş aynı zamanda. Şimdi benim arabanın, Mazda'nın fren diski işleri falan filan var. E, motor yağ bakımı gibi şeyler var. E biliyorsunuz Fransa'da işçilik çok pahalı. Biz de onunla sözleştik. Ben birazcık fiyattan indirim yaptım. Dedi ki işte parçanı alıp gelirsen işçiliğini de ben bedavaya yaparım dedi. Bu şekilde bir anlaşma yaptık. Ee, velhasıl kelam Smart gitti. Anında ve anında hemen araba ara- arama çalışmalarına başlamamız lazım ki zaten başladık.
Bir tane de buldum. Aa, şu anda gidip hemen görmek istiyordum. Bugün bu arada ayın kaçı? Ya on yedi ya da on sekizi. Pazartesi hangi güne denk geliyorsa artık. Ee, normalde gidip bakacaktım. Biraz uzaktaydı ama ee, abi müsait değilmiş. Yarın akşam saat yedi gibi dedi. Birazcık zor olacak benim için ama bakalım. Tiffany'nin arabası, Tiffany arabasız kalamaz çünkü, yani kalmaması lazım. Ee, biliyorsunuz köy yerinde falan oturduğunuz zaman da arabanız olmadan hareket edemezsiniz kolay kolay. Ee, durumundan ibaret yani. Smart'ı verdik. Bakalım diğer arabayı alabilecek miyiz? Alırsak kaça alacağız? Kaça mal edeceğiz? Ne alacağız? Nedir ne değildir? Bunların hepsini zaten ya bir sonraki videoda görürsünüz ya da ondan sonraki videoda görürsünüz. Biraz önce zaten seyretmiş olduğunuz gibi değişik bir video oldu. Mira'yı gezdirirken birden kayıda başladım uzun bir zamandan sonra. Telefonla çekiyorum zaten, almış olduğum kamerada çekmiyorum. Çok fazla efekt mefek falan böyle şeylerle uğraşmayacağım. Direkt yalın bir şekilde, hemen hemen yalın bir şekilde koyacağım bu videoyu. Arayı da birazcık su-, e, ısıtmış oluruz bu videoyla. İş kıyafetiyle duruyorum karşınızda, kusura bakmayın. Çünkü abi hemen gelmişti, yani beş çeyrek geçe buradaydı. Ki ben de normalde altıdan önce gelmiyorum. Ee, erken gelmiş birazcık. Adam kendi arabasını benim kapımın önüne bıraktı. Ee, Smart aldı ve gitti. Daha sonra da bir arkadaşla beraber gelip kendi arabasını alacak. Arkadaşın diğer arabası da orada Audi. Kendi şahsi arabası. Onu da şöyle çaktırmadan aradan size hemen göstereyim. Bu da kendi arabası. A üç iki bin dizel. Evet, arabası da A üç iki bin dizel. Evin önündeyim. Söylemiş olduğum gibi. Parça parça video çektiğim zaman en son ne söylemiştim, ne yapmıştım inanın hatırlamıyorum. Artık kusura bakmayacaksınız. İş kıyafetiyle karşınıza çıktığım için de kusura bakmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Ve biliyorsunuz aynı zamanda ne diyoruz? Sadece görüşmek üzere mi diyoruz? A bientôt diyorum. Eller falan birazcık pis ama artık idare edeceksiniz. Hadi bay. Evet arkadaşlar. Yüzüm pek net iyi gözükmüyor olabilir ama kusura bakmayın. Ee, bir tane araba buldum. Şu anda saat akşam sekiz buçuk. Adama yalvar yakar. Ee, biz bu akşam görmek istiyoruz dedik. Ben de işte şu anda yardır yardır Strasbourg'un birazcık daha ilerisine doğru gidiyorum. Bir elli beş kilometre yani. Arabaya bakacağım. Oradayken de, e, video çekmeye çalışırım ama söz vermiyorum. Yani sonuçta aracın sahibinin karar vereceği iş bu. Bakalım. Öyle değişik hayatımıza bir böyle bir heyecan katmış olduk. Allah sonumuzu hayır etsin. İnşallah güzel bir araba çıkar da çok fazla uğraşmak zorunda kalmayız. O arabaya gittim, bu arabaya gittim diye. Şöyle yapayım. Eğer güzel olursa, e, pazarlığımızı da yapıp istediğimiz rakama arabanın fiyatını çekebilirsek, e, bir kapora verip ondan sonra da işte adamın arabasını kontrol teknikten geçirmesini bekleyeceğiz. O da bir ya da iki gün sürüyor. Bakalım neler gelecek başımıza. Yoldayım.
Evet, geldim. Saat şu an dokuzu iki geçiyor. Vermiş olduğu adresi bulamadım. Zaten navigasyonda öyle bir adres yoktu. Süper Fransızcamla beraber konuşarak, telefonla konuşarak başka bir buluşma noktası ayarladık. Şimdi onu bekliyorum. Ee, yazarken daha iyi de konuşurken birazcık sorun oluyor bende Fransızca ama e, gayet hoş bir şekilde anlaşıyoruz. Şimdi abinin gelmesini bekliyorum, bakalım. Gelsin arabayı, bakalım umduğumuz gibi çıkacak mı, çıkmayacak mı? Evet arkadaşlar, başka bir arabayla geldiler. Sebebi de şu. Ben arabanın e, motoruna ve şanzımanına soğukken bakmak istiyorum dedim. Arabayı çalıştırmayın dedim. Onlar da başka arabayla gelmişler. Önümde bir tane Peugeot üç yüz altı. İki kişiler. E, orta yaşlar. otuzlu yaşlarda. Şimdi onları takip ediyorum. Arabanın yanına doğru gidiyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Geldim benim düldülümün yanına. Evet arkadaşlar. <clears throat> Saat on oldu. Benim eve varışım saat on buçuğu bulacak. Hatta on bire yirmi kala falan olacak. Sabah saat beşte kalkmıştım zaten. Bütün günde çalıştım. Bayağı bir zor bir gün oldu benim için. Daha eve gidip Tiffany'ye rapor vereceğim. Sonuçta Tiffany'ye alınacak olan bir araba bu. Allah sonumuzu hayır etsin. Bugün dediğim gibi günlerden pazartesi, bir aksilik olmazsa cumartesiye kadar zaten ee, ya da en geç cumartesi arabayı almış oluruz diye düşünüyorum. Arabanın ne olduğunu da o zaman siz de öğrenmiş olursunuz. Ben şimdi yol üstünde otobanda bir yerde durdum, kahvemi aldım. Şimdi kahvemi içeceğim. İkinci kez ve son kez bu videoda, ikinci kez ve son kez size abiento yapmak istiyorum. Çünkü bu çocuk artık yoruldu. Bir sonraki videoyu e, size çalışma şartlarındaki, daha doğrusu çalışma şartlarındaki değişiklikle alakalı böyle bir sohbet tadında bir video olarak size bir şey sunmayı düşünüyorum. Bakalım e, bu kadar uzun bir aradan sonra böyle bir video paylaşıyorum. Bakalım bunu kaç kişi izleyecek. Çok da önemli değil, değil mi? Yapacak bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Sizleri seviyorum. A bientôt.